Anne patenimin tekerlekleri bozulmuş.
Kızım biz onu yeni almadık mı ya? Bozacak bir şeyi buluyorsunuz ha. Nasıl be beceriyorsunuz bilmiyorum.
Ya ben bir şey yapmadım. Lola tekerleklerle oynamış, bozulmuş.
Allah Allah, ver bakayım o tekerleği. Ver bakayım hele bir. Bakayım bir.
Anne yapabildin mi?
Yok, bunun demiri yamulmuş. Yapılmaz ki bu.
Yo, yapamazsın zaten işte. Arkadaşlarımın hepsi paten sürüyor. Ben süremiyorum ya.
Dur dur ağlama, dur ya dur. Üzülme. Şimdi ben sana para veririm. Gidersin kendine paten alırsın.
Anne dalga mı geçiyorsun? Paten sekiz yüz lira. iki yüz lira olmuyor ki.
sekiz yüz lira mı? Allah Allah. Of ya Leyla, kirayı verecektik ya. Ha, al.
E, kira ne olacak?
Kira ne olacak bilmiyorum. Bu dört yüz lirayla ne yapacağız, nasıl tamamlayacağım hiçbir fikrim yok.
Boş ver ya. Paten almıyorum. Kirayı ver.
Ne oldu? O ne elindeki? Aa, paten almışsın.
Anne ben almadım. Bir tane abla bana paten aldı.
Allah Allah, nasıl ya?